Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl kolay para kazanılır, oturduğunuz yerden hiçbir iş gerektirmeyen, sadece video izleyerek, anket doldurarak para kazanma yöntemini göstereceğim. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Uygulamanın linkini aşağıda bıraktığım açıklama kısmından alabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar uygulamamıza giriyoruz. Uygulamaya girip kayıt olduğumuz zaman karşımıza şöyle, sizde 0 olacak, puan yazan kısımda 0 olacak. Ben daha önce de ödeme aldım buradan ama belli bir alt limiti var. Buradaki puan 15.000 puan olmadıktan sonra ödeme alamıyorsunuz arkadaşlar. 15.000 puanın altında olmaması lazım. Yani en az 15.000 puan olması lazım. Burada video izleyebiliyorsunuz. Ondan sonra görev yayınlayabiliyorsunuz. O görevi karşıdaki adam yaptığında size para geliyor. Ama şu an yaparsanız hesabınızdan para kesiliyor. Video yayınlayabiliyorsunuz. Yine aynı kural geçerli bunda da. Buradan başka ne yapabilirsiniz? Anket var. Anket doldurabilirsiniz arkadaşlar. Anket doldurup puan kazanabilirsiniz. Bir de altında video izleyerek para kazan. Bu yeni. Ben size bunu tavsiye ediyorum. Buradan kanıt filan da istemiyor. Burada buraya geldiğimizde tüm videoları izledin, yenilerini bekle diyor. Ben biraz önce tüm videoları izledim, bitirdim. Buradan günlük 10 kadar video izleyebilirsiniz. Ama biraz zahmetli iş. Beklemeniz lazım. Gerçekten sabır işi. Burada günlük bonus yazıyor. Ben biraz önce 117 bonus aldım. Buradan günlük gelip alabilirsiniz arkadaşlar. Başka burada finansal işlem var. Ödeme talebine geldiğimizde burada Papara ya da banka hesabından çekim yapabiliyorsunuz. En az 15.000 puan olmak şartıyla. Arkadaşlar başka göstereceğim fazla bir şey kalmadı. Burada da şey var. Burada işte Google Maps'te yorum yap. Artı 5 yıldız ver. 290 puan kazan diyor. Burada da işte internet sitesi kayıt görevi. İnternet sitesine girip oradaki yere kayıt oluyorsunuz. 1000 puan kazanıyorsunuz. Burada Telegram kanalı var mesela. Telegram kanalımıza abone ol diyor. Burada Telegram'a girip katıl butonuna bastığınızda 150 puan kazanıyorsunuz. Bunlar yaptığınız her dakika, her saat yenileniyor. Burada da tüm görevler otomatik olarak açılır filan yazıyor işte.
Ödeme kanıtları burada yazıyor. Buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.